Evet sevgili dostlar, yirmi üç Haziran iki bin yirmi beş sabahındayız. Saat sıfır dokuz otuz. İlk öğün vermekte biraz geç kaldık. Biraz daha erken versek daha iyi olur her zaman. Evet, böceklerimiz artık çok hızlı büyüyor. Günden güne, akşamdan sabaha büyük değişimler oluyor. Evet, gözle görülür bir şekilde yoğunluğu görüyorsunuz, kalabalığı. Çünkü niye hepsi yerleşti? Dolayısıyla da yer kaplıyor yani. Şu boşluk mesela bugün dolar muhtemelen. Evet, artık yaprağa tek katman değil de çift katman veriyoruz. Yani çift kat olacak şekilde biraz daha bol görüyorsunuz. Veriyorum. Çünkü anca yetiyor. Akşamları biraz daha fazla veriyorum. Akşam öğünde. Çünkü sabaha kadar vakit uzun olduğu için ne var ne yok hepsini yiyorlar. Ona ekstra az daha fazla veriyorum. Yani şöyle alıyoruz. Artık şöyle çift katman olacak şekilde. Önceden ne yapıyorduk? Mesela bir yere sadece şunu bırakıyordum, tamamdı, ama şimdi üzerine yine koyabiliyorum yani. Şu şekilde. Evet. Yavaş yavaş da dal da veriyorum ufaktan. Çok değil. Aslında versem de olur ama henüz vermiyorum ama yarın verebilirim. Çok hızlı büyüdükleri için. Evet. Ve yaprak tüketimi de yarım çuval gidiyordu bir öğünde. Şimdi ise yarım çuvaldan fazla. Şu çuval hemen hemen yarıyı geçiyor yani. Zaten yarın bir çuval tüketir. Yani böcek de öyle iki gün, üç gün sonra şu olacak değil. Anlık. Öğünden öğüne, günden güne değişimler oluyor. Şimdi şu yoğunlukları alacağım mesela ben. Onları şöyle boş yerlere ileriye doğru koyacağım. Evet, durumlar böyle. Bu tarafta böyle. Bakınız. Camları açtık. Havalandırıyoruz. Şimdi ateşi yakacağız. En son akşam kömür atmıştım. Ateşi de yakıp kendi hallerine bırakacağız. Durumlar böyle. Süreç ilerliyor. Nasıl kafa kaldırıyorlar hemen. Orada yaprak kokusu geldi buraya muhtemelen. Bunlar da istiyor. Yok mu bize diyorlar.
Evet, ortamı havalandırırken bir de cereyansız hava olursa daha iyi olur. Yani tek taraflı cam, karşılıklı değil de bu cam açık, bir de burası açık. Şu an benim gördüğünüz gibi de kapı açık orada. Kapı açık olmaması daha iyi. Ama ben genelde açıyorum hızlıca ortam havalansın diye. Kapıyı da açık bırakıyorum. Uzun süre bırakmıyorum tabii de. Ama cereyansız hava olursa daha iyi olur. Onu da söyleyeyim. Evet, durumlar böyle. Devam.